Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben 5 aylık hamileyim ve canım bugünlerde sürekli sıcak çikolata istiyor. Bu canımın istediği için size güzel bir video çekmek istedim. Şimdi sıcak çikolata için malzemelerine geçiyoruz. 4 tane küçük bitter çikolatamız var. Tepeleme bir tatlı kaşığı kakao, 1 su bardağı süt. Sıcak çikolatanın yapımına geçiyoruz. Tepeleme bir tatlı kaşığı kakaomu cezveme koyuyorum. Daha sonra 1 su bardağı sütümü cezveye ilave ediyorum. Eklerken de aynı zamanda çatalla karıştırıyorum ki kıvam alması daha kolay olsun. 1 su bardağı sütümü ekledim. Sütle kakao iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Süt ve kakao güzelce karıştı. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Birazcık kısık ayarda açıyorum. Direkt sütün ısınmasını istemiyorum çünkü sürekli karıştıracağım bu esnada. Birazcık sütüm de kıvam alsın istiyorum. Şimdi karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırarak sütümün ısınmasını sağlıyorum. Sütüm ısınmadan kesinlikle çikolatamı eklemiyorum. Eğer çikolatamı direkt eklersem bu sefer içerisinde çikolatam acıyacak ve tadını bozacaktır. Ben şeker eklemesi de yapmıyorum. Çünkü eklediğim çikolatanın şekeri bana gayet iyi geliyor. Ama siz aşırı şekerli seviyorsunuz. Bu esnada bir tatlı kaşığı şeker eklemeniz ideal olacaktır. Sütüm hafiften ısınmaya başladı. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Süt olarak da tam yağlı süt kullandım. Daha lezzetli ve daha güzel olması için. Şöyle göstermek istiyorum. Sütüm kenardan hafif köpüklenmeye başladı. Yani bir tık daha durduğu zaman sütüm tamamen kaynayacak. Tam bu aşamada, yani yanlarından köpüklenmeye başladığında çikolatamızı ekliyoruz. 4 tane kare çikolatam vardı. Ben bitter kullanıyorum. İsterseniz sütlü de ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çikolatamı ekledim. Bu esnada da iyice karıştırıyorum artık. Ocağımın altını henüz kapatmadım. Çikolatamı ekledikten kısa bir süre sonra hemen kapatacağım. Ocağımın altını kapattım. Sütüm iyice kaynadı. Çikolatam içerisinde eridi. Şimdi masamıza geçiyoruz. Şimdi masama geçtim. İyice şöyle birazcık karıştırıyorum ki içerisinde çikolatam güzelce erisin. Eğer dibine çöktüyse de dibinden bu sayede karıştırarak erimesini sağlıyorum. Zaten hissedeceksinizdir. Eğer dibinde herhangi bir birikinti ya da çöküntü varsa daha hızlı karıştırın. Evet, benim sıcak çikolatam hazır. Şimdi bardağıma alacağım. Şimdi cam bardağıma ekliyorum.
Sıcak çikolatamı ekliyorum. Görüyorsunuz çok duru değil kesinlikle. Çok güzel bir kıvamı var. Çok da lezzetli oldu. Evet. Son damlasına kadar damlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Sıcak çikolatamız hazır. Gerçekten çok güzel bir sıcak çikolata yaptık. Bebeğim de bunu istiyordu bence. Çünkü ne zamandır canım sıcak çikolata istiyordu. Tam kıvamında olması gerektiği gibi ne çok şekerli ne de şekersiz. O sıcak çikolatanın damakta bıraktığı lezzet gerçekten şahane oluyor. Gidip kafelerde de içemiyoruz. Malum hastalık var. Umarım kış günlerinizde evinizi ve içinizi ısıtacak güzel bir çikolata tarifi arıyorsanız bunu deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.